En önemlisi ben İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi olarak İletişim Fakültesi dergilerinden söz edeceğim. Çünkü biz 18 yıldan beri İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nin dergisinin yayıncılığını devam etmekteyiz. Bu bağlamda da bunu herkes de biliyor ki buradaki akademik kariyerde yükselen tüm Türkiye genelindeki iletişim fakültelerindeki hocalarımız bunun meyvelerini yediler. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü o derginin başında Nükhet Güls Hoca'dan sonra ben devraldım 93 yılında. O bugüne kadar devam ediyor. Hatta son sayılarımızda ben örnek olarak getirdim. Şu anda da TÜBİTAK'ta kayıtlıyız ve tamamıyla uluslararası bir çapta da yarışma içerisindeyiz. En kısa zamanda uluslararası bir çerçevede bunu sizlere yarışacağımız gibi net bir şekilde size duyuru yapacağız. Artı YÖK'te yapılan kıstaslar çerçevesinde şöyle bir madde var. İletişim Fakültelerinde yayınlanan bilimsel dergilerin, bilimsel yayınlanan makalelerin hangi dergide yayınlanırsa yayınlansın en az 5 yıl süresi maddesi var. Bu sizin dikkatinizi çekmiştir. Bu bağlamda biz 18 seneden beri bir örnek verecek olursak İletişim Fakültesi dergisi olarak bir seneden beri bunu 18 seneden beri yayınlıyoruz. Bizim dergimiz gibi bu 5 yılı dolduran dergilerde yayınlanan bilimsel makalelerinin puanlaması gerçekleşir diye bir maddeyi koymayı düşünüyoruz ve bunu da diğer üye arkadaşlarımızla bunu netleştirdik. Yani bugün bir sene içerisinde yayınlanan ve 2 sene içerisinde yayınlanan bir İletişim Fakültesi dergisi, bilimsel bir derginin puanlama sürecinin 5 yıl doldurması gerekir. Puanlama almaması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Başka sormak istediğiniz varsa veyahut da başka adayla Haluk Hocam veya benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, teşekkürler Suat Hocam.
Ben de örnekte getirdim, o örnekleri de sizlere gösterebilirim.
Evet.